Efendim merhaba. Bugün çocuklarımızı yetiştirirken onlara güzel örnek olmak, güzel şeyleri öğretmek ve onların hayata hazırlanması esnasında yanlış olan şeylerden uzaklaştırmakla yükümlü olduğumuzu hissettirecek bir şeyler söylemek istiyorum. Çocuklar bir boş kağıt gibi doğduklarından itibaren ebeveynlerin önüne konurlar. Hayat yolculuğu devam ederken anne ve baba o boş kağıda bir hayat romanı yazmaya başlar. Yazdıkları güzelse gelecekte o çocuk güzel bir geçmiş okuyacak, geleceğe de mutlu bir şekilde ilerleyecektir. Ama yazılanlar kötüyse, örnekler çirkinse çocuğun geleceği de kararacak, hayatı bedbaht bir şekilde sürdürülen insan hayatı olarak devam edecektir. Efendim, vaktiyle evladını güzel terbiye edemeyen bir ana bunun cezasını dilini kaybederek çeker. Hikaye bu ya. Şöyle anlatılır. 3-5 yaşına gelen çocuk komşularının tavuklarının altındaki yumurtaları her gün çalar, annesine getirir. Tabi daha çocuk helali haramı bilmez. Bir iş yaptığını zanneder. Cahil ana da çocuktan yumurtayı alır ve kocaman bir aferin çeker. Nereden aldın, nasıl buldun sormaz. Çocuk getirmiş. Getirmiş ya bir şeyler. Aferin benim akıllı oğluma demiş ve başını okşamış derler. Çocuk tabii böyle aferinleri aldıkça, başı okşandıkça her gün gün aşırı komşunun tavuğunun altındaki yumurtaları eve taşımaya başlar. Zaman geçer, çocuk bu yumurta getirmeyi değiştirir. Yaşlar büyüdükçe tavuk gelmeye başlar, horozlar gelmeye başlar. Biraz daha büyüyünce koyunlar, kuzular gelmeye başlar. Nihayet çocuk tam bir haramzade olup ortaya çıkar. Hırsızın tekidir artık. Herkes yaka silker. Eşkıyalık, hırsızlık, işte milletin malını gasp etmek derken bir gün çocuk böyle bir hayat sürdürürken Tabii hep devam etmez ya bu düzen. Jandarma, güvenlik görevlileri gelir yakalar, mahkemeye gider. Mahkeme tabii bütün suçlarını tespit etmiştir ve idama mahkum olur. Çocuğunun mahkemesini izleyen anne, çocuk idama mahkum olunca büyük bir feryat koparır. Der, benim çocuğum bir taneciktir. Ondan başka kimsem yoktur hayatta. Ne olur affedin. Ama nafile, çünkü çocuk gerçekten çok büyük suçludur. Çok büyük problemler yaşamıştır hayatında. İş böyle olunca idam mahkumlarına biliriz ki hani son isteğiniz, son arzunuz nedir diye sorulur. Çocuğa da sorarlar. Çocuk der ki benim son bir tek arzum var. Evet derler, nedir o? O da anneciğimin, o güzel annemin güzel dilini bir defa öpmek istiyorum. Son arzum budur. Son arzu anneye de söylenir. Anne gelir. Tabii herkes şaşırmıştır böyle bir istek mi olur diye. Ama gelir, dilini uzatır. Eşkıya evlat annesinin dilini iki dişinin arasına öyle bir sıkıştırır, öyle bir ısırır ki o dişler o dili bir makas gibi keser, koparır. Orada bulunanlar ah vah ne oldu, ne yaptın, vay eşkıya diye böyle tepki gösterirler. Anne feryat figan içerisinde canının yanmasıyla beraber ne yapacağını şaşırır. Tabii idam mahkumu genç bundan sonra dile gelir, tekrar konuşur. Ey burada toplanan insanlar der. Bilmeden boş yere konuşmayın, beni kınamayın, beni ayıplamayın. Bakın ben şu anda idam mahkumuyum. Birazdan idam edileceğim. Neden idam edileceğim biliyor musunuz? Benim bu hale gelmemin tek suçlusu o annem, annemin o dilidir. Ben çocukluğumda tavukların yumurtalarını çalar komşulardan eve getirirdim. Annem aferin derdi. Biraz büyüdüm, tavuk çaldım, aferin dedi. Koyun çaldım, aferin dedi. O benim bütün yanlış ve günah davranışlarımı, hatalı işlerimi böylece onaylamak suretiyle beni teşvik etti. Hırsızlıkta, yolsuzlukta, eşkıyalıkta beni o bu duruma getirdi. Ve bugün bu cezayı almamın bir numaralı faili odur, sorumlusu odur. Ona yaptığım az biledir der ve ondan sonra cezasını çeker.
Evet sevgili dostlar, bizler çocuklarımızın hangi davranışlarını onaylıyoruz? Hangi davranışlarını güzel diye pohpohluyoruz? Hangi davranışlarını kötü diye engelliyoruz? Onların zararlı ve yanlış olduğunu söylüyoruz. Bu gibi hususlara hiç dikkat ediyor muyuz acaba? Hayat uzun gibi gözükse de aslında çok kısadır. Sevgiyle, saygıyla kalın efendim.